Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, güzel de bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kar topu bebe yünü. Modelimiz 11 ve 11'in katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben ilmeklerimi şişime attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmaya hazır hale getirdim. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi modelimizin ön yüzünden birinci sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi ikisini birlikte düz örüyorum. Sağa doğru birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum, kesiyorum. Yine sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Şimdi ipimi şişime bir kez doladım, bir düz ördüm, ikinci kez doladım, bir düz ördüm, üçüncü kez doladım, bir düz ördüm, dördüncü kez doluyorum ve sıradaki iki ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Ve yine sıradaki iki ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Buraya kadar bir modeli tamamladık. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm, iki ilmek sağa doğru kestim. Tekrar iki ilmek sağa doğru kestim. Bir doladım, bir düz ördüm, ikinci kez doladım, bir düz ördüm, üçüncü kez doladım, bir düz ördüm, dördüncü kez doladım. İki ilmeği sola doğru birlikte örüp kestim ve yine iki ilmeği birlikte örüp kestim sola doğru. Şimdi ikinci modele başlıyoruz. Tekrar iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. Birinci kez ipimi doluyorum, artırmamı yapıp bir düz örüyorum. İkinci kez doladım, ikinci düz ördüm, üçüncü kez doladım, bir düz ördüm, dördüncü kez doluyorum. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Ve sıradaki iki ilmeğimi yine yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. Ve bir düz örüp kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum. Zaten model iki sıradan ibaret arkadaşlar. Bu sırayla biz modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Ama tabii hemen ilk iki sırada çok anlaşılmayan bir model. Yukarıya doğru ilerledikçe daha çok belirginleşen bir model.
Onun için bu sıradan sonra tekrar modeli birlikte yapacağız. Ayrıca kamera arkasında ördüğüm parçayı da size göstereceğim. Dediğim gibi arka yüzde bütün örnek boyunca arka yüzde ilmekler hep ters örülüyor. Ve model iki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi bakın modeli bir kez kurduk ama dediğim gibi şu an hiç anlaşılmıyor. Tekrar birlikte kuralım. Şimdi aynen birinci sırada yaptığımız işlemlerin aynılarını tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Ve yine sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İki tane kesim yapmış oldum. İpimi doladım, bir düz ördüm, ikinci kez doladım, bir düz ördüm, üçüncü kez doladım, bir düz ördüm, dördüncü kez doluyorum ve sıradaki iki ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirip kesiyorum. Ve yine sıradaki iki ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirip kesiyorum. Buraya kadar bir modeli tamamladık. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. Hemen yine sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Ve yine sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İpimi doladım, bir düz ördüm, ikinci kez doladım, bir düz ördüm, üçüncü kez doladım, bir düz ördüm, dördüncü kez doluyorum ve sıradaki iki ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Yine sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzdeyiz, ikinci sıradayız. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar model arka yüzde hep ters örülüyor. Doladığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Modelimiz iki sıradan ibaret ve arka yönde her zaman ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sadece ön yüzde işlem yapıyoruz. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi modelimizi iki kez kurduk. Ama şu an çok iyi anlaşılmadığı için bir kez daha birlikte kuralım. Ön yüzden kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Ve yine sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. İpimi doladım. Bir düz ördüm. İkinci kez doladım. Bir düz ördüm. Üçüncü kez doladım. Bir düz ördüm. Dördüncü kez doluyorum ve sıradaki iki ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Ve yine bir kez daha sıradaki iki ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Bir modeli tamamladık. Şimdi sıradaki iki ilmeğimi yine ikisini birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. Sıradaki iki ilmeğimi bir kez daha aynı işlemi yapıyorum. Sağa doğru örüp kesiyorum. İpimi şişime doladım. Bir düz ördüm. İkinci kez doladım. Bir düz ördüm. Üçüncü kez doladım. Bir düz ördüm. Dördüncü kez doluyorum ve sıradaki iki ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Ve sıradaki iki ilmeğimi yine sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Ve bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem yok. Ben ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, ilmeklerimi ters ördüm, sıramı tamamladım. Böylece 3 kez modelimizi birlikte yapmış olduk. Oldukça kolay ve güzel bir model. Şimdi ben kamera arkasında ördüğüm diğer parçayı da size göstermek istiyorum şöyle yakından. Şimdi bu parçayı ben Angora, Alize Angora iple ördüm. Altında çift kat iple başlama tekniği uyguladım. Bu ipe de çok yakıştı. Bu da birlikte ördüğümüz, pembeyle ördüğümüz normal bebe yünü. Bu da Alize ile ördüm. Şöyle göstereyim size yakından da. Modelimizin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzden de bu şekilde. Oldukça kolay ve güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Yetişkin örgülerinde kullanabiliriz arkadaşlar. Farklı başlama tekniği olarak da mesela 1-2 sırasını kullanıp daha sonrasında farklı örgülerde uygulamalar yapabiliriz. Sadece şöyle 1-2 sıra şu şekilde örgülerin başlangıçlarında kullanıp lastik yerine de kullanabiliriz. Yeleklerde kullanabiliriz. Şal, etol, örgü yeleklerde dediğim gibi birçok örgüde kullanabileceğiniz oldukça güzel bir model. Sizlerin de fikirleri varsa belirtebilirsiniz.
Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.